Ne arıyorsan osun sen.
Görünen her şey gölgedir. Ne arıyorsun ki sen yabancı? Ne arıyorsan osun sen. Işık arayan gölgeler, ışık zuhur ettiğinde yok olur gider. Zulmün peşindeysen zalimsin. Hakkı arıyorsan aşık. Neye bakıyorsun sen? Nasıl bakıyorsan osun. Dünya gözüyle bakan gözü, gönül gözüyle bakan özü görür. Harama bakıyorsan haram. Manaya bakıyorsan manasın, nursun sen. Gönül yol geçen hanı değil, dergahtır. Ey yabancı, bu dergahta her arayan bulamaz. Bulanlar hep arayandır. Bir bakarsın zahitten nameler, rubailer söylemeye koyultur seni. Bir bakarsın İbrahim der, kurbana yatırır seni. Ne söylüyorsun sen ey yabancı? Ne söylüyorsam
Osun sen.
Söküklerini dik sözlerinin, dilini kalbine yanaştır. Dilinle söylediğini kalbinle de söyle. Kalbinden geçmeyeni
Diline değdirme.
Güzel söylersen hekim,
Kötü söylersen gıybetsin, haramsın sen.
Her insanın evveli suretten ibarettir ey yabancı. Can sonra gelir. Biz seninle bir salkımın iki aşık üzümüyken, başka şişelerde şarap olmuşuz ey yabancı. Bu yer, bu gök sanma vücut sahibi, ancak gölgedir. Vücut sahibi
Allahu Zülcelal'dir.
Ağacın gölgesi ağaçtan zahir, alem Cenab-ı Hak'tan. Marifet yalnız alem denilen şeyi fani olacak diye değil,
Her an fani olduğuna arif olmaktır ey yabancı.
İşte bu zat makamında ne varsın ne alem, yalnız suret var.
Gölgeler fani, zatullah baki.
Gölgeler fani, Zatullah baki.